Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2025 yılında hala aktif olarak kullanılabilir mi diye merak edilen Huawei'in 2017 yılında çıkarttığı Mate 10 Lite modelinin incelemesini yapacağız. Akıllı telefon dünyasında hızlı bir değişim olsa da eski bir modelin bugün nasıl bir performans gösterdiği sorusu hala çok soruluyor. O yüzden bu videoda Mate 10 Lite'ın hala alınabilir olup olmadığını, donanımını, yazılımını, günlük kullanımda nasıl performans sergilediğini detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. İlk başta bir telefonun kasasına bakalım. Arkasında parmak okuyucumuz var. 2 adet kameramız var. Tozlanmış. Eski olduğu için tabii biraz kasada deformeler mevcut. Sağ tarafında bir power tuşu ve ses açma kapama tuşu var. Sol tarafında ise microSD kart ve sim kart girişi bulunuyor. Üst tarafına bakacak olursak mikrofonu var. Alt kısmında eski tip bir şarj yeri, hoparlörü ve kulaklık girişi bulunuyor. Bu telefon 2017 yılında piyasaya çıktığında oldukça şık ve modern bir tasarıma sahipti. Metalik gövdesi ve ince çerçevesiyle o dönemde önde gelen akıllı telefonlardan biriydi. 5.9 inç ekranı ile büyük bir telefon olmasına rağmen oldukça rahat bir tutuş sağlıyor. 164 gram ağırlığında günümüz standartlarına göre oldukça ideal. Diğer telefonlara baktığımız zaman zaten hemen hemen ağırlıkları eşit. Pro modeller hariç. Ekran kalitesi 1080'e 2160 piksel çözünürlüğünde bir IPS LCD ekran bulunuyor. Bu ekran hala günlük kullanım için yeterince parlak ve net. 2025 yılı itibariyle ekran kalitesi amiral gemisi telefonlara göre biraz geride kalsa da özellikle sosyal medya, video izleme ve oyun gibi temel işlevlerde gayet yeterli. Zaten birazdan oyun testlerini beraber yapacağız. Bir telefon baktığınız zaman o yüzden de çok aşırı bir şey beklememek gerekiyor. Fakat yine kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Ekran geçişi herhangi bir kasma donma yapmadan geçiyor. Arka tarafında 16 megapiksel ve 2 megapiksel olmak üzere iki tane kamera mevcut. Ön tarafında da yine iki kamera mevcut. Bunun bir tanesi 13 megapiksel, bir tanesi 2 megapiksel. Ön kameraya çok fazla çekim yapamadım çünkü kullanmaya bağlı olarak artık ön kamera perte çıktı. Ama arka kamera hala çok güzel çekimler veriyor. Çok detaylı çekimler verebiliyor. Gün ışığında özellikle gayet yeterli denilebilecek düzeyde. 2017'de çıkmış olmasına rağmen gerçekten hani beklentimin üstünde bir çekim yeteneğine sahip. Sadece gerekli odaklamaları falan yapmak gerekiyor. Yani direkt bodozlama alıp çektiğiniz zaman bir tık odak problemi yaşayabiliyor ama kendiniz odakladığınız zaman telefonu hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çok da güzel fotoğraflar çıkartabiliyor. Eski bir telefon olmasına rağmen.
Şimdi fotoğraf, video demişken video konusunda da yine aynı şekilde gün ışığında gayet güzel videolar çekebiliyorsunuz ama fotoğraf açısından bir tık daha önde videoya göre. Depolama alanına bakacağız. 32 GB ve 64 GB olmak üzere iki türde geliyor. Günlük kullanım için yeterli mi? Yani hemen hemen yeterli. Ama yine de sosyal medyaydı, oyunlardı, bunları düşünürsek ve çektiğimiz fotoğraf videoları düşünürsek yine de bir harici micro SD kart eklememiz gerekiyor. Çünkü 64 GB şu an için yeterli değil. Tamam, fotoğraf ve video kalitesi belli. Ama bunun da üstüne eklediğimiz zaman, biriktiği zaman gerekecek. Android telefonları da biliyorsunuz eski tiplerde özellikle daha fazla. 64 GB ise bunun 10 GB'ı sistem kullanıyor. Telefonun 2025 yılına kadar, yani bu yıla kadar son güncellemeyi alacağı söyleniyor. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış tam emin değilim. Çünkü dediğim gibi çok çok eski bir telefon. Peki bu telefonun şarjı, bataryası ne kadar gidiyor? 18 wattlık hızlı şarj desteği bulunuyor. Ama yine de tabii yani günümüze göre bir tık daha geride kaldığı zamanlar oluyor. 3340 mAh bir batarya kapasitesine sahip. Bu o dönemde oldukça yeterli bir düzeydeydi. 2025 yılı için evet düşük bir kapasite ama şöyle düşünmek lazım. Telefonu yapabildikleri de belli. Maksimum düzeyde kullandığınız zaman bile şu anki bir amiral gemisiyle eşdeğer olmadığı için yeterli bir batarya kapasitesi var. Şundan örnek vereyim. Ben bu telefonun çekimlerini, telefonum şarjı %80 iken başladım. Yaklaşık 2 gün önce çekimlerini bitirdim. Dış alan fotoğraflarını çektim, yanımda taşıdım. 2 gündür de masamda duruyor. Şu anki şarjı %39'da. Yani gayet iyi gidiyor ve o kadar sene geçmiş olmasına rağmen ve de bataryasını değiştirmemiş olmama rağmen gerçekten güzel bir performans sergiliyor. Şimdi diyelim ki bu cihazı aldınız ve oyun oynayacaksınız. Hemen bir oyun testi yapalım. Bakalım PUBG gibi FPS gerektiren oyunlarda ne kadar etkili. Bu arada arkadaşlar bu telefonun işlemcisi Kirin 659. O zamanın gerçekten çok iyi işlemcilerinden biri olmasına rağmen şu an düşük bir işlemci. Bu şimdi de göreceğiz oyun performansı. Ne kadar sürede açılıyor, ne yapıyor. Hepsini detaylı bir şekilde bakacağız. Şu an güncelleştirmeleri falan yapıyor. O yüzden yaparken ben bir yandan anlatıyorum veya hızlı geçebilirim, bilmiyorum. Ekran parlaklığını da arttıralım.
Keşke selfie kamerasında gösterebilseydim de onu gösteremiyorum maalesef. Ama en azından bir oyun performansına bakacağız. Bu arada arkadaşlar kasası gerçekten çok sağlam. Hani bu telefon inşaatta kullanıldı. Ona rağmen bakın ufak tefek sadece izler var. Hala şu parmak izi okuyucusu çalışıyor. Face ID'si var, çalışıyor. Parmak izi okuyucusu ama Face ID'ye göre biraz daha ağır çalışıyor. Çünkü artık deforme olmuş olabilir. Sensöründe sıkıntı olmuş olabilir. Ön kamerası o zamanın koşullarına göre çok çok iyi. Oyuna bir gireydi iyiydi. Hemen hemen 1 GB'lık bir güncellemesi var. Evet, şükür bitti. Hayırlısı da bir açaydı oyunu. Evet, dediğim gibi eski bir telefon. O yüzden bunlar gayet normal. Oy. Evet. Şu an için gayet akıcı görünüyor ya. Bir sıkıntı yok gibi. Ama tabii biraz bulanık. Sen takarım bıçağı.
Acıdı mı? Tırnak makasıyla bıçakladım.
Arkadaşlar full performans değil. Onu baştan bir söyleyeyim. Şuraya doğru akıyorum. Oynanıyor ya. Sıkıntı yok. Sadece ilk başlarda bir sıkıntı yaşadım ufaktan. Ulan buraya da atladık ama. Silah bulabileceğiz mi acaba? Ben gaza geliyorum bazen. Bu şekilde ilerliyorum. Taşıyorum. Enginlere sığmam, taşırım. Evet, farkındaysanız biraz böyle geriden geliyor. Ağır oyun oynayamazsınız arkadaşlar ya. Ekran parlaklığı niye düştü? Ağzına tüküreyim seninle. Sesin geldiği yeri anlayana kadar geberdik. Vay reis. Çok bir şey beklemezseniz oynarız çünkü kendi kendine gidiyor. Sinirimi bozmaya başladı benim.
Bir anda bakmış olayım, %39'dan %32'ye düştü. Hemen hemen 5-10 5 dakika falan oynamışızdır. Çok fazla bir şey oynamadım. Oyunda çok hızlı bitiyor şarjı. Şimdi gelelim telefon alınır mı alınmaz mı? Arkadaşlar normal bir kullanımda çok bir şey beklemiyorsanız, bütçeniz kısıtlıysa veya telefonunuz bozuldu, acilen bir telefona ihtiyacınız var. Bu telefonu alabilirsiniz. Zaten sıfırı yok. İkinci eli var. Maksimum 5000 lira bandında. 2000 ile 5000 arası değişiyor. Telefonu alabilirsiniz. Ama asıl telefon olarak kullanılabilir mi? Hani sadece alo diyecekseniz evet, bir şirket telefonuna ihtiyacınız vardır. Evet. Ama onun dışında hani oyun için mesela PUBG için alacaksanız almayın. Sosyal medyada evet iş görür ama dediğim gibi asıl telefon olarak alınmaz. İkinci bir telefon olur, alınabilir. Bütçeniz yoktur, acil bir telefona ihtiyacınız vardır, alınabilir. Taş gibi bir telefon hala kullanılır. Yüksek performans beklemediğiniz sürece hiçbir sıkıntı yok. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Yorum ve düşüncelerinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın. Videoların devamı ve kanala katkıda bulunmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.